Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün dostlar bir hesaptayım ve bu hesabın sahibi arkadaşımız, kardeşimiz Azerbaycan'ın rekor kasa sayısına sahip olduğunu düşünüyor. Hiç değilse bize böyle söylüyor yani. Tabi Azerbaycan'da da bunu ölçen biçen bir kurum, birim bir şey olmadığı için biz de bunu soramıyoruz. Otomatikman ikna oluyoruz direkt ki evet, Azerbaycan'ın rekor kasa birikimi hesabı karşınızda dostlar. Sahibi böyle diyor ve biz de ikna oluyoruz. Şöyle bir hesap dostlar. Hesap içerisinde buz diyarı da var ayrıca ama bir seviye ben baktım. İşte Azerbaycanlı falan bir Nadirov diye bir kardeşimiz. Şöyle de bir birikimi var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Her şeyi de derli toplu maşallah hesapta. O biraz hoşuma gitti. Bu arada arkadaşlar konusu açılmışken bütün Azerbaycanlı kardeşlerimize selam olsun. Sonra tekrardan oradan da buraya selam olsun. Herkes birbirine
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
güzel güzel selamlarını söylesin de. Şunu söyleyeceğim. Şöyle bir ayrıntı var bu kez. Bu kardeşimizin hiçbir isteği yok abi. Yani kendi özel hiçbir isteği yok. Yani inanabiliyor musunuz? Harbiden yok. M4 mesela buz diyarı bir seviye ama mesela dedim ki ne olmasını isterdin? Hiçbir şey olmasını istemem ama hani biriktirdim açın dedi. O biraz açıkçası bana garip geldi. Ama tabii ki de biz onun için en iyisini yapacağız dostlar. Hesabın şansı ne durumda hiç bilmiyorum. Bak 110 tane premium var. Bu arada bugün yalnızım dostlar. Yani sizlerle direkt birebir iletişimde olacağım. O sebepten de tam olarak şu anda eğer bir tane like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu video yayınlandıktan sonra like sayısını gördüğümde gerçekten çok hoşuma gidecektir. Şimdiden her birinize kocaman teşekkür ediyorum. Şimdi premium'u bir bitirelim diyorum ben. Lafı çok uzattık. Aa ama şeyi unuttuk. Harbiden unuttuk. %100 unuttuk. O zaman tamam, şimdi oldu. İşte bu. Böyle bir şey olur mu? Öyle bir şey yok. Tamam. O bir kalsın, o bir kalsın dostlar. Hesabın içinde bir dursun o hele. Biz şu premiumu çok hızlı bir bitirelim. Bugün hep, hep geçli takılmak istiyorum. Asla geçi kapatmak istemiyorum. Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan? He?
Bu ne oğlum? Bir tane onu da 3 tane efsanevi mi gelir? Bir tanesi garantiden geldi bu arada. Premium içindeki efsaneleri bitirdik tek onluda resmen. Full geçti bir şekilde dostlar. Klasik mlasiği her şeyini bitireceğim. Klasikten buz diyarı alırsak çok güzel olur. Çünkü diğer buz diyarını geliştiririz açıkçası. Ama ve lakin destansı setlerde gelirse tatlı olur. Çünkü hesaptaki destansı setlerin geneli arkadaşlar Royal Pass'tan gelen setlerden ibaret abi. Ona göre yani artık şuradan güzel güzel setlerimizi de alırsak güzel olur. Buz diyarda tabi tadından yenmez de, dur bakalım hele. Şöyle bir küsuratımızı alalım. Uzun zamandan sonra ilk başıma tek başıma kasa birikimi açıyorum. O yüzden biraz garip hissediyorum açıkçası.
Ama sarıyormuş ya, sarıyor. Şu an böyle sadece şey, kasaya fokusum böyle. Ama vermezse bayağı tilt olabilirim. Bu sefer şey yapacak birisi de olmaz böyle, hani isyan edebileceğim birisi de olmaz. Artık size isyan edebilirim arkadaşlar, bilemiyorum. Oo, bayağı da kötü başladık ya maşallah. Azerbaycan'ın rekor hesabı, Azerbaycan'ın rekor hesabı dedik. Çok kötü başladık ama sıkıntı yok. Halledeceğiz abi, bir şekilde halledeceğiz. Evet, tabii ki de Azerbaycan'a yakışan bir kasa açılımı olacak diye düşünüyorum Azerbaycan'ın rekor hesabına. <laughs> Bu arada bak, Azerbaycanlı kardeşlerimize, bu videoyu izleyen Azerbaycanlılara sormuş olalım. Hani harbiden Azerbaycan'ın rekoru bu mudur? Bilmiyorum. Bak bizim, bak Türkiye'de biliyorsunuz 1400-1500'e kadar gördük. Ama bu kardeşimiz diyor ki benden diyor daha fazla biriktiren yoktur diyor yani. Var mıdır sizce? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Biraz böyle komiğime <laughs> gidiyor bu olay çünkü hani bunu nereden ölçmüş, anladın mı? Mesela dedim ki, ben sordum açıkçası. Dedim ki hani nereden bu kanıya vardın? Ne dedi bana, dur bakayım. Nereden biliyorsun Azerbaycan'daki en büyük birikimin sende olduğunu demişim. Bir tane kızda var idi 350 artı, ondan başka da görmedim dedi kendisi. Artık bilemiyorum. Doğrudur abi bence bu arada, bilmiyorum ama. Bilemiyorum. Devam edelim dostlar. Abicim bayağı baş gidiyoruz ama ya. Baksana şuraya. Uy oğlum bak, efsane bir şansı buna gelmesin ya. Ben var ya uzun zamandır klasik sandık açılımlarında buz diyarı görmedim bu arada. Farkında mısınız bilmiyorum ama buz diyarının o çıkış şeyini unuttum be kardeşim be. Yeter be. Ulan şu savaşçı başlığını her videoda veriyorsun. Allah senin cızırtını versin. Senin gibi başlık olmaz olsun ya. Bu klasik sandığa bunu her açılım yapana verelim diye mi koydunuz kardeşim? Herkes bunu alıyor ya. Yemin ederim insanlar bir şeyler istiyor. Bunu alıp defolup gidiyor. Allah sizi kahretsin. Ne çok, ne çok nefretimi kustum resmen şu an. Tamam biraz salıyorum, dur. Verebilir. İyi olabilir. Ama bak efsanevi silahlardan şansım bunları harcayınca çıldırıyorum abi. Efsanevi silah şansları buna giderse nanayı yeriz. Çünkü şeye de gitti bak. Demin bir tane efsanevi şansımız buna gitti. Şimdi bir tane buna gitti. Bunlara gitmemesi lazım abi. Hadi bakalım. Ya full geçti takılıyoruz ama biraz zort gibi. Çok güzel bir başlık ya vallahi bak. Yani inşallah herkesin böyle başlığı olur. Ben de kendi hesabımda kasa açılımı yaparken de sürekli o başlıkla karşılaşıyorum. Al bir tane daha.
Merhaba kardeşim.
Bir tane daha al. Nostaljik kayıt Thompson. Evet. Harbiden bize nostalji yaşatıyorsun. Çünkü her kasa açılımında sen geliyorsun kardeşim. Oha oğlum, efsanevi şansları gitti. İmkanı yok, buz diyarı muz diyarı alamayız biz, onu söyleyeyim ben size. Efsanevi şansların hepsi efsanevi silahlarla birlikte defolup gittiler abi.
Gerçekten bu buz diyarına ben ümidim yok şu an yani. Yine de şöyle bir elimize alalım bakalım.
Çocuk buz diyarı mı istiyor ki abi?
Çocuk buz diyarı var oğlum çocuğun.
Ne istiyor?
Hiçbir şey istemiyor. <laughs> Hiçbir şey istemiyor abi çocuk. Yani çocuk açın diyor öyle normal ama ben tabi bu buz diyarını geliştireceğim. Buz diyarı almak istiyorum o yüzden. Destan set gelse de güzel olur yani. En iyisi olsun istiyorum bu hesap için. Ama ve lakin olamıyor.
Şimdi biz çıkartamazsak çocuk Azerbaycan'dan gelip bize şey yapmaz.
Yok ya. Abi bak böyle bir set verdi. Bu nedir kardeşim ya? Oğlum şu buz diyarını verdi. 3 tane malzemeye dönüşsün ya. Oha. Biraz tekli mi gitsek acaba? Ne diyorsunuz? Şunlarda bak 30 UC falan diyor. Bunları mı harcasak? Bunları bir harcayalım bakalım. 30 UC falan diyor. Oğlum kaç kere 30 UC diyecek böyle? Oha! Neyse boş ver bunu. Şöyle şuradan biraz tekli gidelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Merhaba kardeşim.
Oo, yine o vektörü verdi. 10, 11, 12. Oğlum kaç defa efsanevi silah aldım? Vallahi bak Allah'ını seven yorumlara yazsın. Oğlum bir sürü efsanevi silah aldım. Bir 10 tane aldım herhalde yani. Aa, bu kadar da olmaz be kardeşim. Bu arada arkadaşlar bakın hazır bak tam konusuyken bunu hatırlatmak istiyorum. Bizim bu her zamanki kasa biriktiren takipçilerimizin hesabındaki kasa açılımı serimizden ayrı olarak dostlar şöyle bir durum var. Ben bilmeyenler için bunu söyleyeyim. Codeshop dostlar bizim bu videolarımızı izlediğinde çok beğenmiş ve demiş ki sizin izleyicileriniz arasından dedi ki yani demiş ki ya bilmiyorum da öyle duydum der gibi yok. Bana dedi direkt. Senin izleyicilerin zaten alışverişlerini bizden yapıyorlar ve senin izleyicilerin arasından 5 kişinin hesabını 30 biner UC yükleyip size verelim, siz de açılımını yapın dediler ve sizlerin arasından çekiliş yapıp son sanırım bir haftası kaldı olayında. 3 hafta diyorduk ya 1,5 hafta, evet önümüzdeki 3 hafta boyunca diye başladık. 1,5 hafta kaldı. Son önümüzdeki 1,5 haftalık süre boyunca aşağıdaki linklerden gidip Codeshop üzerinden UC alacaksınız dostlar. Kesinlikle aşağıdaki linklerden Codeshop'a girip satın almayı unutmayın. Çünkü en ufak böyle 60 UC seçeneğinden bile alsanız, hani 6-7 liralık seçenekten bile alsanız bir çekiliş hakkınız oluyor, haberiniz olsun. Umarım gerçekten sizlerden bizi sürekli izleyen kişilere çıkar. Zaten bunun da videosunu bizim kanalda yapacağız. 5'inizin hesabını alıp 5 kişiye de 30.000 UC, 30.000 UC, 30.000 UC yükleyeceğiz ve açılım yapacağız. Hazır konusu açılmışken söyleyeyim dedim. Umarım herkes kazanabilir diyelim abi. Şöyle bakalım. Devam. Bak ya oğlum kaçıncı efsanevi silah bu ya?
Lan bu kaçıncı kaçıncı?
Totem yapsana abi.
Oğlum ne totemi, ne totemi yapayım söyle.
Bilmiyorum ama <laughs> totem yapmıştı.
Ne totemi yapacağım? Totem mi var anasını satayım? Totem mi var?
Bugüne kadar hiç yapmadığım bir totem söyleyeyim mi?
Söyle.
Mikrofonla bas abi.
Mikrofonla basınca ne oluyor anasını satayım? Al. Böyle totemlerden nefret ediyorum ya.
Bak oldu, geldi geldi.
Böyle bir totem mi olur? Ne bu anasını satayım? Bununla basınca ne oluyor buna? Ha bununla basmışım ha parmağımla basmışım.
Gördün mü? Oo, maskeyi gördün mü abi?
Sürümcü maskesi değil mi?
<laughs>
Oğlum versene. Aa, lan versene.
Versene.
Aa, bak tipe bak, şunun hareketlere bak. Kaç tane efsanevi silah verdi. Bir tanesinde gidip buz diyarı vermedi. Yazıklar olsun sana be. Puh. Oğlum Azerbaycanlı kardeşlerimize sen bunu yapamazsın. Böyle bir hakkın yok.
Yaşasın ırkımız Çin'e.
Şerefsiz oyun. Bu kafalı al en sonunda monte et.
Və halk get vızqırt.
Kulaklarıyla birlikte. <laughs> Bu videodan sonra benim partnerlik gitti arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Şimdi bir takım işlemler yapacağım.
Varsa bir eleman falan arayan. <laughs> Büyük abilerimize sesleniyorum. Ben bayağı oyunu geçirdim. Ben gidiyorum galiba. Dur bakalım. Oğlum ver lan, Azerbaycanlı kardeşimize onu yapamazsın lan. <laughs>
Dünyaya gelmiş nadide bir çiçek. Adam, adam.
Buradan Azerbaycan'a selam olsun. <laughs>
Yaşasın ırkımız Çin'e bedel.
Ver. Abicim valla kötü ha. Bitti bu arada kasa. Çok az kaldı. 90 tane kaldı Ahmet. 9 kere daha vuruyorum bak. Oo. Bak seyret. İzle. Fokuslan.
Son onluyu ben vurayım mı?
Dikkat et. Son onluyu mu vuracaksın?
Aynen ama sonu.
Bakıyorum. Şimdi kardeşim burada iki tane daha ben vuruyorum. Son. Evet bu son onlu Ahmet. Gidip de bundan çıkartırsan yuh derim. Geçi kapatayım. Belki de.
Bundan çıkmasın abi. Azerbaycan'dan gelince beni şey yapsın. <laughs>
<laughs> Ahmet vuruyor arkadaşlar. Sevgili editörümüz. Hadi bakalım.
Geldi abi. Şey direkt bitiş yapabilirsin aslında ya.
Vallahi arkadaşlar <laughs> çıkarsa var ya yuh derim.
<laughs> Yuh desene abi, yine de çıktı.
Ya abi bir şey değil mi? Çok boktandı ya. Gerçekten hiçbir şey vermedi. Şimdi olay şu. Ben bu kardeşimize şey yapmak istiyorum. Buz diyarını geliştirmek istiyorum. Nasıl geliştiririm? En ucuz maliyetli şekilde nasıl geliştiririm? Bunu bana tavsiye lazım.
Kaç level şu an abi?
Şu an bir level ve hiç malzeme yok.
Dünkü şey videosunda, AK videosundan mı ne, en çok sen şu Frenzy ile bu silahın kasasından çıkartmıştın.
Frenzy değil kardeşim. Bu oyunda akrep bu. Sen Valorant oyuncusu olabilirsin ama 2, 5, 9 malzeme.
<laughs> Çıkmaz.
9 malzeme çıkar mı?
30 bin önce.
30.000 de değil de. 30.000 abarttın şu an. 9 malzeme. Verir mi lan? Aslında verebilir.
Ama bu çok vermişti sana o gün.
Bana çok verdiydi evet. İlk onlu da verirse 9 malzeme verir.
İlk onu da vermesi lazım o. Vermeyecek.
Oo, oo.
Direkt silah verdi, bu güzel oldu. Silah verdiğinde malzemeye dönüşecek. Ver lan bir malzeme. Ver lan. Abicim bir tane malzeme verir misin?
<laughs> Boya lazım, boya lazım.
Oğlum boya var hesapta. Boya benim hesabım lazım. Benim hesabım gibi çılgınlar gibi kutu açılımı yapan hesaplara lazım boya. Lan versene oğlum. Lan bir tane bile vermedi.
Lan versene.
Oğlum bu ne?
Abi iğne ucu diyorlar ama yine de sen bilirsin.
Bir tane buradan verdi.
<laughs>
Allah kahretsin ya. Yuh. Vermiyor.
Şimdi bir tane verdi.
Bir tane daha verdi. Bir tane daha ver gitmeden.
Şimdi bir tane daha verdi.
Bir tane daha ver. Alttan ver. Buradan verirsin.
Burada boya verdi.
Tamam, malzemeyi buradan bir tane daha verdi. Kaç verdi toplamda? 3 mü?
Aynen.
Şu UC'yi tekli bitirene kadar bir tane daha ver. Vermedi. Kaç tane malzememiz var? 3. Yani 6 kaldı.
6 kaldı.
Bir 8100'e daha 6 tane alabilir miyiz acaba?
Şimdi abi matematiksel olarak 8100'e 3 tane çıktıysa bizim 16.000 yani.
Ama çok şanssız gittik, öyle düşün. Ya arkadaşlar yakışmaz, yakışmaz. Bize yakışmaz. Geliyorum. Ah oyun, lütfen beni zorlama ya. Vallahi var ya artık, var ya artık canım çok sıkılıyor Ahmet. Canım bayağı sıkılıyor Ahmet şu olayların karşısında ya.
Aa burada niye açtın ki?
Bir tane öyle günün ilkini vurdum ya. Ya her türlü buradan devam etmek lazım zaten de.
Akrebi de çıkardın zaten.
Abicim malzeme verir misin bak. 1, tamam.
Oo.
Sakin sakin ver şöyle. 2.
Oo.
Helal.
Oo.
Hadi abicim zorlama beni. Beni de mahcup etme kardeşlerime karşı. Lütfen rica ediyorum. Sizler de dostlar hala like atmadıysanız bir tane like atmayı unutmayın. Güzel bir destek oluyor biliyorsunuz ki. Yes, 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 yes.
Oo.
Şu an bir tane vermesi lazım Ahmet. Evet.
Oy.
Çak. Kesin olacak bu arada. Onu söyleyeyim de ben bir. Bak kaç kaldı şu an?
3 filan. Ha 2'ymiş.
2. Kesin alırız ya. 2 taneyi alırız. Hadi abicim. Vermiyormuş bir de 2 taneyi, son 2 taneyi.
Verdi. Burada bir tane verdi.
Şuradan versin ama. Şuradan boya verme ya.
Boya verdi burada da.
Oy tamam.
Oy. <laughs>
Aldık aldık. Her türlü aldık bence Ahmet. Hadi oğlum.
Ay gitti.
Yes. Ben bu 1600'ü de bırakırım kardeşimize, harcasın gönül rahatlığınca.
Royal Pass falan açalım.
Aynen. Kendisi harcasın. Ben ona şöyle bir sürpriz bırakıyorum. Umarım mutlu olur arkadaşlar. Şöyle bir. Bu silah da ne işine <laughs> yarar bilmiyorum ama tekli olan. Şöyle 2. Şöyle 3. Ölüm duyurusunu açtım. Bu şekilde hesabını geri veririm. Bu 1600. Aa, yok mu? Sürümcü maskesi var mı hesapta? Sürümcü maskesi var mı?
Yok galiba. Şey.
Yok mu denememiz?
Olabilir bu arada. Altlarda gel olması lazım. Ha yok abi.
Yok. Sürümcü maskesi yok.
Ahmet çıkar mı lan?
Zaten bence çıkar zaten, baksana profiline. Çocuğun maskesi falan var, o tip gibi. Maske gibi.
Evet, o tipleri seviyor gibi, öyle giyiniyor gibi yani. O tarz giyinmeyi seviyor gibi yani derken yani bunu demek istedim. <laughs> Bu abi bizim olayımız. Alır mıyız?
Bence alırız. Bence tekmil atarız ona. Bak şu an geldi abi.
Bir onlu. Hadi bir onlu da.
Şu an geldi.
540 UC verdik bu onluya.
Şu an gelmese şu çay bardağı bana. Yok geldi.
Yes!
<laughs>
İşte sonuncu da çıkmış yalnız he.
Az kalsın giriyormuş ya.
Oo, sürücü maskesini de aldık kardeşim. Hadi bakayım. <laughs> Bence çok güzel oldu. Bir şey değil mi? Vallahi bence çok güzel oldu. İşte şu anda gönlüm rahat bir şekilde yazacağım. Diyeceğim kardeşim gel hesabına girebilirsin diyeceğim. Ama başka türlü mahcup hissederim kendimi. Anlatabiliyor muyum? Evet. Allah'tan hiç o duruma düşmedik de yani. Oyun bizi o duruma düşürdü ama biz kendimizi o durumdan çıkarttık.
Nah çektik ama.
Çoğu oyuna dedik ki hadi lan oradan dedik. Hani bir tane Valorant'a gelen yeni ajan var ya, hadi lan diyor.
Hadi lan.
Onun gibi dedik direkt. Bak ben şöyle bir tip yapacağım, öyle bırakacağım. Şunu giyelim. Üstüne bir de bunu giyelim. Oy, bir şey diyeyim mi? Bebek gibi. Vallahi arkadaşlar bence güzel bir şekilde bıraktık. Oyun yine şanssızlığını, topikliğini bizden esirgemedi dostlar. Ama ben de aynı şekilde bence güzel şeyler yaptığımı düşünüyorum. Azerbaycan'ın rekoru muydu bilemem ama bence keyifli bir kasa açılımıydı. Umarım dostlar izlerken keyif almışsınızdır. Videodan çıkarken kesinlikle birer like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.